Merhaba arkadaşlar. Merhaba sevgili arıcı dostlarım. Ee, şu an küçük bir bal sağımı yapacağız burada inşallah. Bulunduğum bölge Kecilli bölgesi. Yani Yunanistan'ın e, İskeçe şehrinin batısına, batısında on kilometre uzağında bir köy. Bulunduğum bölge bin iki yüz bin üç yüz metre rakamında dağlarla kaplı. Bu köyümüz de o dağların eteklerinde. Gelelim bal sağımına. Yapacağım bal sağımı keklik otu denen bir ot. Yani biz burada yöre halkı olarak buna keklik otu diyoruz. Ee, ama gerçekten bunun fotoğrafını çekip atmayı düşünüyorum. Çünkü başka yörelerde bu ota nasıl deniyor öğrenmek istiyorum. Ee, iyi bir bal indirmiş arılar. üç dört gündür burada bal sağımı yapıyorum. Şu an hala bal akımı devam ediyor az da olsa. Arılarıma varroa ilaçlaması yapmam gerektiği için daha fazla beklememeyi düşünüyorum. Ve ben bu balı alacağım. Sonra da varroalar için formik asitle mücadele etmeyi düşünüyorum. Evet, şimdi bal sağımıza başlayalım. Bu arada eşek arıları o kadar çok olmuş ki bal arılarına acayip zarar veriyor bunlar. Hava hafif rüzgarlı burada. Haydi bismillah. Şuraya boş bir katımı aldım. Artık çıkardığımı onun içine koyalım. Önce şöyle bir açayım şunları. Bu keklik otu, yani burada keklik otu, bunu çoğu kişi kekik otuyla karıştırıyor ama bu kekik değil arkadaşlar. Başka bir olay. Balı çok güzel, çok kaliteli. Hemen çekelim. Evet. Şöyle yarıya kadar sırlamış. Alınabilir bir bal. Altta da taze. Bugün gelmiş bal. Veyahut da daha önce. Şu taraf yine aynı. Bunu Alıyoruz arkadaşlar. Tabii bu çekimi yalnız başına yaptığım için zor bir durum. Kameramızı buraya aldık. Artık yapmaya çalışıyoruz ne kadar olursa. Bu da aynı sırlanmış ve açık var. Dolayısıyla alınabilir bir bal bu. Bir dahaki sefere inşallah yanımda kameramanım da olur. Bu da çok güzel görünüyor. Kamerada ne kadar görülebildiğini bilmiyorum ama gerçekten şöyle bal dolu. Bu da öyle. Kokusu da çok güzel. Şu an saat on üç otuz. Bu arada işte bu da süper. Evet, şu an saat on üç otuz. Hava hafif bulutlu ve rüzgarlı. Arılar gerçekten de biraz saldırgan olabiliyorlar. Bismillah. Şöyle şunu da bir alalım. Tam kulağımın arkasından da öpüldüm.
Çok güzel sırlanmış. Yine şuralarında açık. Şuradan da açık. Ama içi bal dolu. Gerçekten de bu işi yalnız yapmak çok. Şunun şöyle ne kadar göründüğünü bilmiyorum ama şurası tam olarak yine sırlanmış kemer. Şöyle buraya da bal koymuş. Şu taraf yine aynı. Şu taraftan sırlamış. Burası sırlanık ve şurada açık bal. Bal akımı az da olsa devam ettiği için biraz daha bekleseydim belki daha iyi olabilirdi. Ama dediğim gibi varroa ilaçlaması yapacağım diye beklemenin bir anlamı yok.
Çekim devam ediyor. Güzel. Şu ızgaramızı önce bir alalım. Öncelikle bakıyoruz. Yavru var mı? Yok. Şu alt kattan bu kenar ballarda hiç bırakacak halim yok. Evet. Bunları alalım. Yavru yok. Evet. Bal ve polen. Şu tarafta aynı. Çok güzel bal. Evet. Şurası yine sırlanmış. İki tarafı da altta açık bal. Şurada yavru. Güzel bir kemer. Şuraya yavru alanı oluşturmuş. Yine güzel bir bal kemeri ve yavru alanı. Evet, bu çerçevede de günlük yavru mevcut. Şuraya bol bol günlük yavru atmış. Burada bırakıyoruz tabii. Bir üçüncü çerçevemiz yine aynı. Kemer, yavru alanı, kapalı ve açık. Günlük yumurtamız da mevcut.
Hmm, buna gelince çok güzel bir bal. Bu arada bu rüzgar gerçekten işini bozuyor yani. Evet. Taze bir petek. Görüldüğü üzere çok iyi. Şu alınır mı? Bence alınır. Yavrusu yok. Şurası bal. Arkası da aynı şekilde. Şuna da bir göz atalım. Burada da hafif var. Ne hikmetse kenarı da günlük yavru atmış kızımız. Şuna da bir bakalım. Polen geliyor bu arada arkadaşlar. Bu da çok iyi. Bunu da kesinlikle alacağım. Arımız doğal olarak biraz kızdı. Şöyle, şöyle yapmış. Böyle. Şimdi bunun kapağını kapatıp Evet. Olay bitmiştir. Burada arkadaşlar. Tabii arı bana biraz kızdı. Evet, yalnız başıma ancak bu kadar arkadaşlar. Bir başka bal sağımında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.